İyi günler arkadaşlar. Bugün 2 Aralık 2025 Salı. İhlas Armutlu Tatil Köyü'nde sahilde yürüyüş yapıyorum. Çok güzel bir gün. Sabah saatleri. Kuşlar bir şeyler yiyorlar. Kumsal çok güzel, nemli, ıslak. Deniz de öyle. Feribot ayrılıyor iskeleden. İleride anne ve çocuk oynuyor. Kumsal çok güzel arkadaşlar. Aralık ayında bile yüzesi geliyor insanın. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüze devam ediyoruz. İşte insanımız çöpleri gördüğünüz gibi yere atabiliyor. Yani arkadaşlar bunları çöplerimizi lütfen çöp kovasına atalım. Yani bu sahili kirletmeyelim. Temizliği bir yaşam biçimi, bir kültür haline getirmemiz lazım. Yaşam kültürü haline getirmemiz lazım. Karşıda İhlas Armutlu Tatil Köyü'nün bloklarını görmektesiniz arkadaşlar. Gelmiş olduğum sahili de görüyorsunuz. Bu tarafa gelmiş olduğum sahil. Şimdi ileri doğru gidiyorum.
Böyle burada bu şekil kayalıklar var arkadaşlar. Bunları biraz sahilden çıkıntı yapıyorlar. Maksat dalgayı kırmak. Yani gelen dalgaları zayıflatmak. Burada çok var yani bunlardan. Bu İhlas Armutlu Tatil Köyü'nde olsun, Armutlu ilçesine ait sahillerde olsun. Bu şekil çıkıntıları, kayalıktan çıkıntıları çok yapıyorlar dalgayı kırmak için. Burada fast food satış yerleri de var. Tabii bunlar yazın kullanılıyor. Sakin bir deniz var arkadaşlar. Çok hafif dalgalı. Deniz yine çok güzel. Bu sahil böyle uzanıyor arkadaşlar. İhlas Armutlu Tatil Köyü'nün sahili de çok güzel. Geçen sene yazın da gelmiştik buraya. Yazın sahiller cıvıl cıvıl oluyor. Tabii şimdi Aralık ayındayız. Havalar soğuk olduğu için bu mevsimde sahiller boş oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sahil daha devam ediyor. İleride insanlar var görüyorsunuz. Daha orası da İhlas Armutlu Tatil Köyü'ne ait. Onun az ilerisinde bir kayalık var, çıkıntı. Orada İhlas Armutlu Tatil Köyü'nün sınırı bitiyor. Sona eriyor. Oradan bir daha Armutlu ilçesine ait sahiller başlıyor. Şimdilik bu kadar. İyi günler arkadaşlar.